kırk sekiz yaşındaki Naciye Şahin, beş yıl önce Elmas'ın koruyucu annesi oldu. Ancak Elmas'ın uykusunda sürekli sayıkladığı ablası Yağmur'u unutmaması Şahin'i harekete geçirdi. Üç yıl önce Yağmur'a da kapılarını açan Şahin, iki kardeşi aynı çatı altında buluşturdu. Naciye Şahin, "Doğurmakla anne olunmaz, onlar hep burada doğmuş, büyümüş gibi. Kaybetme korkusunu şimdi ben yaşıyorum" sözleriyle duygularını anlattı.
Elmas'la tanıştık. Güzel bir bağ kurduk. Elmas'ı getirdik evimize, geldik, birlikte yaşadık. Elmas'a beşinci yılımız. Elmas'ın doğum gününde Yağmur'la biz tanıştık. Bu tanışma zarfında Yağmur'un da ailenin bir iletişim kuramadığını öğrendik. Yağmur'u da o şekilde kurum geri geleceğini söylediğinde ben de kıyamadım. Hani birlikte olmak istedim. Yağmur'u da çok sevdim çünkü. Yağmur'u da almak istedim. Kurum da buna karşı çıkmadı. Bir de Elmas çok uykularında sayıklıyordu ablasını. Çok geceler Yağmur diye uyanarak, ağlayarak uyanmıştı. Ve ablasının ona doğum gününde aldığı, hediye ettiği bir küçük ayıcığı vardı. Hep ona sarılıp yatıyordu. Bu beni çok tetikliyordu. Böyle de bir şey duyunca e, almak istedik. İkisi de kardeş olunca bir sorun yaşamadık. Öylelikle Yağmur'un kalma süreci başladı. Doğurmakla anne olma sözü gerçekten doğruymuş. E, hep benimdi. Hep buradaydı. Burada doğmuş büyümüşler. Sonradan gelmiş bir adapte olmuş gibi bir şey hiç yaşamadık. Yaşamıyorum da öyle de görmüyorum. Hani şu anda bir kaybetme korkusu onlar değil, ben yaşıyorum herhalde.